Bugün sizlerle Teen Life ünitesinde e, çıkabilecek kelimeleri inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki L G S sınavında normal on tane toplam İngilizce soru soruluyor. Ve genel İngilizce sorularının çeşidine baktığımız zaman dil bilgisinden ziyade kelime haznesinin kuvvetli olan öğrencilerin yapabileceği bir sınav durumunu e, gözlemliyoruz. O yüzden mümkün mertebe yüzlerce kelime arasından sizler için en çok çıkabilecek kelimeleri ünite ünite sınıflandırdık. Şimdi Teen Life'daki çıkabilecek, L G S'de çıkabilecek kelimeleri inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Hazırsınız. Ben de hazırım. O zaman başlayalım. Evet. Teen Life. Bu ünite ağırlıklı olaraktan şöyle söyleyeyim sizlere. Biraz daha hani aktivite içeren bir ünite kelime olaraktan barındırıyor. Ee, başlayalım. Do exercise, egzersiz yapma. Follow after school activities, okul sonrası etkinlik, aktivite yapmak. E, chat with friends online, internette arkadaşlarıyla sohbet etmek. Go out, dışarı çıkmak. Go or get school, okula gitmek. İki farklı verbs kullandım, fiil kullandım. Hem go hem de get. Dikkat ederseniz eğer iki farklı orada fiilimiz var. İkisi de okula gitmek ifadesinde anlam veriyor. Have a shower, duş almak. Get dressed, giyinmek, kıyafetlerimizi giyinmek. Go to bed, uyumaya gitmek, yatmak arkadaşlar. Amazing, şaşırtıcı. A boring, sıkıcı. Casual, gündelik, casual clothes, gündelik kıyafetlerden bahsediyoruz burada. A difficult, zor. Fascinating, büyüleyici. Ridiculous, saçma ve gülünç herhangi bir durumdan bahsederken ridiculous ifadesini kullanıyoruz. E, serious, ciddi ve son olaraktan da aynı şekilde snob ifadesini kullanıyoruz. Bu halk dilinde biraz daha farklı bir tabirde kullanılıyor. Onu söylemek isterim öncelikle. E, züppe olarak kullanılıyor. Yani ama biz burada kendini beğenmiş olarak ne yaptık? E, ifade ettik arkadaşlar. Successful, başarılı. E, terrific, müthiş. Terrible, korkunç, berbat. Şimdi e, terrific ile terrible öğrencilerimiz arkadaşlar karıştırıyor kelime olaraktan. E, berbat, berbat, korkunç. E, terrific, müthiş. Yani e, bunu nasıl ayırt edeceksiniz? E, dediğim gibi biraz dikkat etmeniz lazım ama berbattan terrible, bıl, ber, berbat. Hani biraz çağrıştırmanız lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ağza farklı bir doluluk oranı veriyor. Yani ama terrific öyle değil. Yani ben burada şimdi bazı öğrencilere hani okurken veya aklınıza kalması için bazı anahtar şeyler söylemeye çalışıyorum. E, bazen böyle gülünç olabiliyor ama e, gene de olabiliyor. Mesela refuse, reddetme demek ya. Reddetmenin R'si, R, R, refuse ifadesi o şekilde mesela. Buna benzer anımsatıcı şeyler bulmaya çalışıyoruz. Okey, devam edelim. A fashionable trend, modaya uygun.
Unbearable, unbearable arkadaşlar katlanılmaz, dayanılmaz. Usual, ordinary. Burada sıradan, olağan bir ifadesi var. A crazy about, tutkun olmak. Fond of, keen on, düşkün olmak, hevesli olmak anlamı var. A prefer ve would rather, tercih etmek anlamında. Evet. Kalemimiz güzel. Can't stand, burada bu da aynı şekilde unbearable gibi katlanılmaz, dayanılmaz ifadesinde. A draw, çizmek, go shopping, alışverişe gitmek, interested in, into, ilgilenmek ve ilgili olmak. E, ride a bike, go cycling. Arkadaşlar e, bisiklete binmektir. Burada şunu söylemek isterim. E, cycling, Amerika normal e, American English ifadesi cycling ama cycling dersen de e, British English olaraktan bir telaffuz ediyor. Hem cycling hem de cycling. Bu iki telaffuzda kullanılabilir. Onu öncelikle söylemek isterim. E, take a vacation, tatile çıkmak. How often, ne sıklıkla. How often, ne sıklıkla. Be good at, bir işte iyi olmak, bir işte iyi olmak. Be bad at, bir işte kötü olmak. Buradaki be'nin açılımını önce şunu söylemek isterim. Eğer present form of to be olarak kullanacaksak, yani şu günümüzdeki herhangi bir durumdan bahsedeceksek arkadaşlar be am is are olarak açıkla, e, açılıyor. Ama geçmişle alakalı yani past form of to be olarak kullanılacaksa be was were olarak kullanılıyor. Buradaki be sabit kalmıyor. Yani I be good at diye bir şey demiyoruz. I am good at ya da I was good at diye ifade edebiliriz. Devam ediyorum. Afraid of. Herhangi bir şeyden korkmak arkadaşlar. Nokta noktadan korkmuş, korkmak anlamı var. Be worried about. Endişe duymak, bir şeyin hakkında endişe duymak. Go trekking, doğa yürüyüşüne çıkmak. What kind of, what type of. Bir diğer anlam aslında yazmadım ama what sort of ifadesi. Bu da aynı şekilde ne tür ne çeşit anlamına gelebiliyor. E, travel, seyahat, weekend, weekdays. Hafta sonu, hafta içi. Yes, impressive, etkileyici demek. Sci-fi, bilim kurgu. Science fiction, bunu uzun yazımı. Ama sci-fi bunun kısalımı. Yani bilim kurgu filmi. Kind of movies, film türleri. Horror, korku. Evet, bu niye gülüyor burada? Evet, ilk kelimemiz anladığım kadarıyla gülme temasıyla alakalı olduğu için anladım. Laugh, gülmek demek arkadaşlar.
Laugh, gülmek demek. Gothic, korku, comedy, funny, eğlenceli, komik demek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Teen Life'da çıkabilecek kelimeleri sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah bunun faydası olacak sizlere. O kadar kelimenin arasında en azından bu kadar kelimeyi bilmek daha makul ve mantıklı. Ee, bunların kesin olaraktan Teen Life ile alakalı soru geldiğinde bu kelimeler üzerinden geleceğine inanıyoruz. Ee, bu zamana kadar hep inandığımız çıktı. Gene çıkacak inşallah. Yanılmayacağız. Bizleri desteklemeye devam edin arkadaşlar. Video izledikten sonra alttaki takip butonu ve like'a da basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. İyi günler.